Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Tabii ben şu an kardeşimi çekiyor olabilirim. Çünkü nasıl ekran kaydı yapıldığını bilmiyorum. Uygulamam var ama oradan aynı zamanda video yükleyip aynı zamanda da şey yapamıyorum. Neydi? Aklıma gelmiyor. Gelmiyor. Aynı zamanda da ekran kaydedip aynı zamanda da YouTube'a video yükleyemediğim için böyle arkadaşlarımla oynadığım video çekiyorum. Ve bunu bilenler varsa lütfen yorumlara yazsınlar ki ya da linkini falan yorumlara koyabilirler. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olabilirsiniz çünkü olursunuz. Çünkü şu anda çok az abonem var ve Roblox hesabımı bakmak isteyenler ve Brawl Stars hesabımı bakmak isteyenler için birazdan göstereceğiz. Kardeşime Tara çıktı bu arada, ben de Mortis, Mr. P ve
Gina.
Pam ve Ginny var. 3 tane, bir tane destansı, 3 tane gizemli var. Daha bana Tara çıkmadı ya. Çocukta Tara var. Daha binlerde kupasın sen. Sana ne şansla neyle Tara çıktı Rüzgar? Söyle. Söyle takipçilere. Söyle. Söyle Rüzgar, söyle.
Küçük kutudan çıktı ve ben mavi Tara'yı aldım.
Bu arada şansı çok çok düşüktü arkadaşlar. Yani şans baya baya düşüktü ama nasıl çıktığını hiç ama hiç bilmiyorum yani.
Bir tane de efsanevi çıkartabilirim yani.
Nasıl çıktı?
O düşük değil.
Belki ya efsanevi çıkarma şansı da artık düşük. Çünkü bir tane karakter çıktı. Efsanevi çıkarma şansı da artık düştü. Ve görüşürüz. Ben videoya devam. Şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyor ve ne yapıyor hiç belli değil. Dur, ne yapıyorsun? Ben tabletten bakarak kaydediyorum videoyu. Ben bile göremiyorum. Ne yapıyorsun? Sana sorabilir miyim?
Ve arkadaşlar evet, benim hesabımı görmek isteyenler için şimdi size benim hesabımı gösteriyorum. Benim hesabım şimdi benim hesabım şurada. Kulüp. Tamam. Evet arkadaşlar, benim hesabımı buradan görebilirsiniz. Şöyle. Ya üste çık şöyle şöyle. Bir hesabım var. Kaç kupa olduğumu göster Rüzgar istatistiklerden. Şöyle en yüksek kupam falan. Şöyle bir hesabım var. Diğer okuldan arkadaşlarım okuldan silme. Diğer arkadaşlarım falan hepsi buradalar. Hepsi bazıları burada. Çoğunluğu mesela. Yapnap kim ya? Yapnap isimli kişi kim? Yapnap isimli kişi kim ya? Anlamadım, her neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Buraya kadar geldiyseniz sizden bir aboneliğinizi alırım. Görüşürüz. Bay bay.